Merhaba arkadaşlar, Sinan bugün Brawl Stars'ta Sinan'ın görevi serisini yapacaktım arkadaşlar. Yani yap yaptım kayıt yüzünden ee, her şey gitti. Şu an görüyorsunuz burada e, kutular biriktirmiştim ben. Sinan'ın görevi için kutular biriktirmiştim. Onların hepsini gördüğünüz üzere açtım falan, seri yaptım. Videonun sonunda arkadaşlar mega kutu açmıştım, yani kaybetmiştim görevi. Ve surge çıkarttım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama yani video kaydı gitti. Ekran görüntüsü şu an elimde ama yani koyarım şu an ekrana. Yani güzel video itibariyle he, tek hesaplaşmada Surge ile oynayış yapalım. He, bu arada Surge için de hayırlı olsunuz yorum kısmında bekliyorum. Abi kayıcı nasıl gider ya? O kadar da güzel gitmişti var ya. Tabi görevlerde bayağı bir George çıkmıştık ama sonuçta iyi yapmıştık bayağı. Bu arada Surge'ü de he, videoda demiştim arkadaşlar, Brawl Pass alayım mı almayayım mı diye sormuştum. Sorduktan bir beş dakika sonra da beleşte Surge çıkarttık yani. Of abi, Surge var ya çok O P karakter arkadaşlar. Ölmeyeyim lan, sakin. Evet sinirlendi. Sakin ol sen. Yani mükemmel bir şey yapmıştık yani. Çok kötü gitmişti tabi. Görevleri tabi bayağı çoğunu yapamadım. George çıkmıştık. Yani sonunda bir de Surge'de çıkarttım ama yani video kaydısında mi hata var anlayamadım. Gelmiş bozuldu. Yani videoyu bitirdim, bir baktım. Bitiriş yaptıktan sonra baktığımda da videonun olmadığını gördüm. Yani delirmemek elde değil ya. Kaç abi, bunlar zaten düşük kupalar olduğu için rahat bir şekilde kasarız ama sıkıntı olmaz yani. Şöyle üstüne atlayayım. Aman aman gelme gelme. Rosa sakin ol abi, sen gelme ya. Bak şekil şukul yapıyorsun şimdi, koyacağım öleceksin gideceksin. Evet bak geliyor geliyor, gel gel. Şöyle bir koyayım kafana. Kesti. Evet. Demek ki Rosa'yı yakından alamıyormuşuz yani. He, seviyesi yüksekken o kadar da gaz gelmeye gerek yokmuş. Yani mükemmel bir e, video olmuştu. Surge'ü çıkarttık videonun en sonunda ama yapacak bir şey yok. Sinan görev videosu getirecektim işte. Ne yapalım, kalecinin mağdur olduk. Yani şans işte, çıkartamadık bari Surge'de bir oynayış yapayım dedim. Bu arada daha fazla oynayış istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve videolara gidip kanala abone olup bana destek vermiş olursunuz. Abi neyi seviyorsun? Al yani, bunu mu bekliyordun ya? Ya ölmek için yani resmen üstüme koşuyorsun. Affetmem vallahi böyle şeyleri. Bir tane bulut işte bir koyacak öleceğiz ya. Vallahi bu artık hiç uygun değil. Ben kupalar düşük diye oynuyorum ama adamlar rakipleri düşe alıyoruz. Görüyorsunuz yani düşe aldık, olsa bir koydu. Mefta olduk. Yani yapmaya gerek yok bu arada. Geçmiş olsun be. Yazık oldu. Yani bir ortaya dalmazsın yani ultiyi direkt ben görmeden. Adam ama ecel döküyordu. Ne yapsın? Seyirlikten kaçarken benim üstüme oturdu. Aha. Aynen sen enerji al. Yapıştırın.
Eyvallah. Bu gelsin artık ya. Bir birinciliğimiz yok mu ya? Gel bir alalım birinciliğimiz hadi. Geliyor musun? Adamsın be. Görüşürüz. Evet, birinci olmak demeyiz artık Surge'le. Evet, Surge'le artık bir yerele gireriz inşallah. Surge'le yerele girmeye çalışalım mı? Yani onları da yorum kısmına söylerseniz girmeye çalışırım yani Surge'le. Bu arada pası yeniden kasıyoruz. Ee, Sinan Görev videosunda büyük ihtimal yarın veya iki gün sonra getiririm artık, yani kaydediciden tam olarak emin olurum veya yeni bir kaydedici yüklemeyi düşünüyorum artık. Kaydedicide böyle hatalar çıkıyor. Sonra mükemmel olan videonun hepsini silmek zorunda kalıyorum böyle. Hep boşa gidiyor. Gelme becek ya. İşte şunu yapıyorsun, beni delirtiyorsunuz bak. O kadar vurmuşum, niye beşlik yapıyorsunuz? Al işte. Al işte abi, beleşe alttırdınız ile kendinizi ya. Beleş kutu alırsan böyle. Beleşte ölürsün. Yani bedava da aldık vallahi ya. Mükemmel. Şurada kutu kaldı mı? Kalmamış. Sömürmüş Colt. Tam onun enerjisi yoktu. Bulamadı herhalde. Direkt ben koştu geldi. Ama şu Surge'un var ya, ben şu atlamasına bayılıyorum ya. Çok iyi atlıyor. Ve herhalde adamlar biraz e, hareketsiz bırakıyor. Bu özelliğini daha yeni öğrendim lan. Bana en üstüme hiç atlamadı herhalde. O yüzden olabilir. Her yerde enerji kaynıyor. Ve bana koyuyor şu bo. İçerisi var ya, cehennem. Girilmez. Burada birisi var. Varmış herhalde ama ölmüş. Allah'a emanet, ölmüş herhalde. Sakin bak sen. Bu bak benim çok canımı sıkıyorsun. Aman tamam abi, sen, sen en iyisin tamam abi. Bu adam bulaşılmaz. Bulaşırsak yani ölen biz oluruz gibi. Aha bu öyle sona kaldık. Yeter lan. Evet yani bulaşılırmış gördüğünüz üzere. Al sana böyle bir Surge'un petini atayım. Yani petim oluyor artık bilmiyorum. Emojisi. Evet bundan sonra bir maç daha gelelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu arada görev tamamımız da iki kalmış. Hadi son iki daha alıp videomuzu bitirelim artık. Evet şimdi şuradan bir enerjimizi hızlı bir şekilde alalım. Bu arada bu karakter çok O P ya. Yani genelde bizim sunucuda turnuva yaptığımızda bu karakter yasaklanıyor. Yani genelde herkes bunu alıyor. Sonra olmayanlar da bir şey yapamıyor adama karşı. Çünkü bir de max oluyor ya, dört bin mi yani iki bin beş yüz falan vuruyor adam iki üç enerjisi olduktan sonra. Yani biz uğraşılmaz bir hale geliyor. Bayağı zorlan-, zorlanıyor herkes. O yüzden de bunu yasak-, yasaklıyorduk. Büyük ihtimalle hala yasaklarız ya. Çünkü baksanıza karakter max olsa şu an birinci seviyesinde böyle max olduğunu düşünemiyorum artık. Rosa bak. Ya da Alp'in bak, canımı sıkıyorsunuz. Gel ulti doldurayım lan sana. Lan sakin ol. Ölüyorduk lan. Al işte bak Jackie. Hatırlattıracaklar ile kendilerine. Bak abi sen sen bu karakteri senin mi oldun ya şimdi?
Ama bak abi sakin ol. Vuramadık. Abi cana bak. Neyini siliyorsun anlamadım lan ben seni. Bu bot herhalde baksanıza isme bak ya. Random bir isim atılmış veya. Üstüne bir atlayayım ben senin. Şöyle bir gelsen. Adam yanımızda duruyor sadece. Ben de adamın dibinde oto basmadım. Lan gel artık şuraya. Evet öldürdük. Uzaklaşalım buradan. Şimdi kokusunu alıp gelirler, şimdi bizi keserler. Sakin oynayın abi bak. Bana dalmayın hemen. Yani karakterimiz daha birinci seviye. Şöyle hemen bir, bir enerji alayım. Ayıs geliyor, ayıs geliyor. Koyayım. Bir kez daha koyayım. İlkini koyamadık ama olsun. Evet, geliyor yarışmacımız ve mükemmel bir ölüm. Evet, gördüğünüz üzere Surge'ümüzle biraz yargı dağıttık. Yani videomuz gitmesi doğru çok iyi olacaktı ama dediğim gibi e, yani nasip demiş, yapacak bir şey yok artık. Birkaç gün için Sinan'ın görevi serisinde getiririz. Artı yirmi kupa abi mükemmel oldu. Of kırk üç. Rütbemiz iyi oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle Brawl Stars'ta oynayış videosu istiyorsanız yorum kısmında bekliyorum yorumlarınızı. Videoya like atmadıysanız alt taraftan like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.